Tamamı box içinde. Start verildi ve koşu başladı. İlk metrelerle birlikte orta kulvardan gelen beş numara, üç numaralı Walks in Dark rakiplerinden liderliği aldı. iki boy kadar öne çıktı. bir numaralı Arctic Man onu ikincilikte izliyor. Onun da iki iki buçuk boy kadar gerisine. dört numaralı Yellow Apache üçüncülüğe girdi. bir buçuk boy gerisinde beş numaralı Man at Work, onun da iki boy gerisinde son sırada iki numaralı Küçük Ütücü sırasıyla son bin metrenin içerisine girildi. üç numaralı Walks in Dark kaçıyor. Fark bir buçuk boy. bir numaralı Arctic Man onu kovalıyor. Onun da bir buçuk iki boy gerisinde dört numaralı Yellow Apache, iki iki buçuk üç boy geride. beş numaralı Man at Work yine son sırada iki numaralı Küçük Ütücü var. Viraja girildi. üç numaralı Walks in Dark liderliğini yine iki boy farkla koruyor. bir numaralı Arctic Man de koşu başladığından beri öndeki rakibi üç numaralı Walks in Dark'ı takip ediyor. Son beş yüz metreye girildiğinde fark bir boya kadar indi. üç numaralı Walks in Dark önde, dışarıdan bir numaralı Arctic Man atak yapıp farkı düzlüğe çıkılırken boyuna kadar indirdi. üç numaralı Walks in Dark yine de son dört yüze az farklı önde girdi. bir numaralı Arctic Man aradaki farkı kapatmaya çalışıyor. Koşuda son iki yüze doğru üç numaralı Walks in Dark ve dışında bir numaralı Arctic Man arasında birincilik mücadelesi var. Son iki yüz metreye girildi. Dışarıdan bir numaralı Arctic Man yavaş yavaş rakibine hakim olmaya başladı. Koşuda son yüz metreye girildiğinde bir numaralı Arctic Man farkı önce bir boya, yarışın sonlarında üç boya kadar çıkarıyor koşuyu bir numaralı Arctic Man kazanıyor. üç numaralı Walks in Dark ikinci, dört numaralı Yellow Apache üçüncü, iki numaralı Küçük Ütücü koşunun dördüncüsü oldu. bir numaralı Arctic Man Onur Öztürk'le kazandı.